Merhaba, bugün sizlerle Christopher Nolan'ın yeni filmi Oppenheimer'ı konuşacağız. Oppenheimer filmi, atom bombasının babası olarak bilinen Robert Oppenheimer'ı anlatıyor. Oppenheimer filmi aslına bakarsanız bir biyografi filmi. Ancak tabii Nolan gibi bir yönetmen başta olduğu zaman işi bir biyografi filminden biraz daha öteye taşımasını bekliyorsunuz ki şahsi olarak ben bu beklentilerimi filmde buldum ve film beni memnun etmeyi başardı. Bu filmi doğru beklentilerle izlemek gerektiğini düşünüyorum çünkü film sosyal medyada çok popülerleştiği için e tabi Christopher Nolan gibi bir yönetmenden çıkınca da bu çok şaşırtılacak bir durum değil. Ancak böyle bir yönetmenden çıktığı için beklentisi çok farklı olanlar oldu. E, film işte atom bombası mı hakkında, işte Japonya'ya atılan atom bombalarını mı göreceğiz? Nolan yine neler yapmış da bizi şaşırtacak filan. Böyle şeyler beklememelisiniz. Çünkü bu film aslında Manhattan Projesi, yani atom bombasının gerçekleştirildiği proje olan askeri projenin başında rol alan e, fizikçi Oppenheimer'ın hayatını anlatıyor ve e, bu süreçte etrafında olan diğer insanların, e, politikacıların ve bilim adamlarının aldığı konumları anlatıyor. Bu sürecin öncesini ve sonrasını ve Oppenheimer'a hayatına olan etkilerini anlatıyor. Yani bu doğrultuda bu beklentiyle izlemek gerekiyor. Bence bu e, film için kritik. Filmi izlemeden önce bunu bilmek lazım. Peki e, filmi nasıl bulduğuma gelirsek. Filmi ben doğru bir beklentiyle bekliyordum çünkü e, daha tarihi, daha e, filmimizin konusu olan ve filme adını veren e, fizikçi Oppenheimer'ın e, neler yaptığını, hayatının nasıl geçtiğini anlatacak bir film olduğunu düşünüyordum filmi izlemeden önce. Yani böyle bir beklentiye sahiptim. E, bu beklenti beni çok memnun etti film hakkında. Peki e, yine filmle ilgili fazla bir spoiler vermeyeceğim. Aslında biyografi filminden spoiler demek çok birazcık garip ama filmin neleri anlatıp neleri anlatmadığına çok girmeyeceğim. Belki e, fizikçinin hayatını bilmiyor da olabilirsiniz. Bu konuda da çok fazla bilgi vermeyeceğim. Ancak şunu söyleyebilirim. E, film lineer bir şekilde, yani çizgisel doğdu, büyüdü, öldü şeklinde gitmiyor. Film daha çok e, bir ileri, bir geri, bir işte Oppenheimer'ın gençlik, öğrencilik yılları, e, bir Bombanın atıldıktan sonraki süreçten sahneler. Sonra tekrardan projenin geliştirdiği yıllar, sonra tekrardan e, bombanın atılması, savaşın bitmesi ve sonrası. Bu şekilde devamlı olarak gidip gelen bir yapıda ve bu filmi biyografi filmleri arasında çok özel bir yere koymuş ve Christopher Nolan'ın imzası aslında burada gözükmüş. Çünkü eğer bu film böyle dümdüz e, olsaymış bence şu an olduğu kadar etkili bir film olamazmış ve e, şu an olduğu kadar olan etkileyiciliğine, epikliğine ve seyirciye bazı duyguları geçirme konusundaki başarısına erişemezmiş. Christopher Nolan böyle bir iş yaparak hem kişisel imzasını attığı bir biyografiye yol açmış hem de dediğim gibi bizleri etkilemeyi başarmış. Filmde e, kullanılan e, bilimsel terimleri bilmemek izlerken sizin çok kafanızı yormuyor. Birazcık bazı sahneler e, boğucu gelebilir ama e, çok da dediğim gibi yorucu bir yapısı yok. Ancak e, benim size tavsiyem biraz ön bilgiyle izlemek bu filmi. Yani birazcık e, bu olayların politik yanını ve bu geliştirilme sürecinin e, nasıl işlediğini birazcık ön bilgiyle izlemek bence e, film konusunda yararlı olur ve filmden daha çok zevk alırsınız böyle olursa. Çünkü dediğim gibi film e, birazcık yapı anlamında gerçek hayat gibi sürekli karakterlerin konuştuğunu görüyoruz. Bilim adamlarının kendi aralarında, tarihe iz bırakmış bilim adamlarının kendi aralarında konuşmalarını görüyoruz. Bunun etiği tartışılıyor. Oppenheimer siyasi anlamda tartışmalı bir kişilik o zamanlar Amerika için. Bu oldukça yer veriliyor. Oppenheimer'ın hayatındaki kişisel ilişkilere oldukça yer veriliyor ve aslına bakarsanız üç saatlik uzun süresini bu anlamda oldukça güzel ve dolu dolu kullanmayı başarıyor. Benim için filmden çok etkilendiğim asıl kısım işte bomba denemelerinin başladığı ve yine hani fazla spoiler vermeden, fazla açık etmeden anlatmaya çalışıyorum. Bu bomba denemelerinin başladığı kısım ve e, bu işte Japonya'da biliyorsunuz tarihinde Nagasaki'ye ve Hiroşima'ya iki bomba atılıyor. Bu süreçten sonraki e, adı nedir onun? Sorgulama kısımları, mahkemede sorgulanma kısmı, etik anlamda sorgulanma kısmı, Oppenheimer'ın kendini sorguladığı kısımlar. Çünkü Oppenheimer daha solcu ve daha pasifist bir kişilik. E böyle olunca da tabii o zamanlar yoğun sol karşıtlığı olan Amerika'da e, tartışmalara neden oluyor. Acaba casus mu? Acaba farklı ülkelere İşte içeriden bilgi mi sızdırıyor, onlar da bu bombayı bulabilsin falan gibi, bu şekilde devamlı olarak bir birbirlerine şüpheyle yaklaşan insanları görüyoruz. E, bu açıdan e, oldukça başarılıydı. Oppenheimer zaten e, tarihte de ve filmde de izleyeceğiniz üzere psikolojik anlamda çok sağlıklı bir birey değil. Bunu film başından itibaren bence çok iyi veriyor. Psikolojisini Oppenheimer'ın Oppenheimer'ın aklından geçenleri yansıtmayı çok iyi başarıyor. Filmin tabii en zirveye çıktığı sahneler Trinity, yani az önce bahsettiğim gibi atom bombasının New Mexico çöllerinde denemelerinin yapıldığı sahneler ve e, sonda böyle bir kırk beş dakikalık, elli dakikalık montaj şeklinde hiç kesilmeden devam eden Oppenheimer'ın daha çok e, işte sorgulandığı, mahkemede ve diğer bilim adamlarıyla devamlı olarak konuştuğu sahneler var. Hani bu sahneler gerçek hayattaki kayıtlardan alınmış sahneler ama e, Nolan bunu öyle bir sunuyor ki size takip etmekte de zorlanmıyorsunuz. Neler konuştuklarını, birbirleriyle e, nasıl e, birbirlerini zorladıklarını, tabii işte davacı tarafın e, Oppenheimer'ı bir şekilde suçlu çıkarmaya çalışmasını, Oppenheimer'ın buna karşı kendini e, nasıl korumaya çalıştığını, neleri düşündüğünü o cümlelerin arasındaki mesajlarla çok iyi anlatıyor aslında film. Bu anlamda diyalog yazımı konusunda da çok ustaca bir film olduğunu düşünüyorum. Yani bence filmi zaten asıl öne çıkartan unsurlar kurgusu ve bu diyalogların yazımı. Bu ikisi filmi diğer biyografi filmlerinden müthiş bir derecede ayırıyor. E tabii Christopher Nolan olunca diğer teknik yönler de çok başarılı ve tatmin edici oluyor. Özellikle ses miksajı ve işte bomba denemelerinde kullanılan görüntüler gibi. E, bu tüm bu olanlar çok güzel bir şekilde e, Oppenheimer'ın hayatını yani olabilecek en etkileyici şekilde bize anlatıyor. Amerika'nın Prometheus'u Oppenheimer'ın e, bu deney sırasında Manhattan Projesi, yani Amerika'nın atom bombasını geliştirdiği proje sırasında kalmış olduğu mekanlar, setlerle de e, aslında o daracık odalarda nasıl e, boğulduğunu, nasıl sıkıldığını da mekanları göstererek yapıyor. Bence bu da e, büyük bir başarı. Yani bu filmi yanlış beklentiyle izleyen bir kesim olacaktır ve onlar filmi çok beğenmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Yani Interstellar, Inception gibi bir film bekliyorsanız bu film öyle bir film değil. Nolan öyle bir şey yapmaya çalışmıyor. Nolan e, aslında görsel olarak ekrandaki imgelerle size bir şey anlatıyor. Bir yandan bunu yaparken de Robert Oppenheimer'ın hayatını bize aslında anlatmış oluyor.
Dediğim gibi ben filmi gerçekten çok beğendim ve bence Nolan'ın en iyi işlerinden biri. Yani kesinlikle en iyi ilk beş işinden biri. Memento, Dunkirk ve Dark Knight'ı da çok severim. Onlarla aynı rafa koyacağım. Beni e, Tenet'teki hayal kırıklığından sonra oldukça tatmin etmeyi başaran bir film oldu. Umarım Nolan böyle kendine özgü, kendi imzasını içeren e, ve bizleri etkilemeyi başaran filmlerle devam eder sinema hayatına. Sizler filmi nasıl buldunuz? Sizin beklentileriniz neydi? Neler aldınız? Siz filmi benim kadar beğendiniz mi? Bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Çok küçük bir not eklemek istedim. Aslında videoyu daha çok bitiriyordum ama filmde böyle yan sahneleri olan, üç dört diyalogları olan kişilerin bile ustaca aktörlerle veya aktrislerle oynanması çok güzel olmuş. Çünkü dediğim gibi bu bir biyografi. Bu biyografinin inandırıcılığını en üst seviyeye çekmiş. Hatta bazı sahnelerde sanki hani tarihten bir an izliyormuşsunuz. Hani böyle bir belgesel gibi tarihten o odada çekilmiş bir görüntü izliyormuşsunuz hissiyatını uyandırmayı kesinlikle başarıyor bana kalırsa tabii. E, yorumlarımın hepsi bildiğiniz gibi kişisel oluyor. Siz film beğenmemiş de olabilirsiniz. Buna saygı duyarım ama dediğim gibi Nolan bu filmde beni tavlamayı başardı açıkçası. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusurum olduysa affola. Abone olarak ve videoyu beğenerek bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Konuşmak istediğiniz konular varsa filmle alakalı yorumlarda her türlü fikrinize açığım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.